Yarın artık ülkede nasıl bir felaketle uyanacağımızı düşünüyoruz. Hükümet hiç doymadı. Hala cebini dolduruyor. Baksana abi ya. Öldük bittik hani. İzin verdikleri kadar okuyoruz. O yüzden hala iktidardalar. Günahsız insanların vebalini aldılar. Burs da vermediler. Baba da ölü. Çıkıp orada bize Kur'an-ı Kerim sallamasın. Şimdi beni zorla üniversiteden de mezun ediyorlar. Bizi sadece yönlendiriyor. İstedikleri gibi yönlendiriyorlar. Ülkeyi de yönettikleri yok.
Merhabalar efendim. Ben Güneş Akkaya. Güneş Akkaya T V sunucusuyum efendim. Ülkemiz hakkındaki problemleri, sorunları genç arkadaşlarımıza soracağız. Bakalım genç arkadaşlarımız neler söyleyecekler, düşünceleri nelerdir efendim? Hepsini bir bir öğreneceğiz. Eğer bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini açarsanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Efendim öncelikle tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya geçmiş olsun. Büyük bir felaket atlattık efendim. Bunun için çok ama çok üzgünüm. Burada cümlelerin bittiği yer olduğunu düşünüyorum. Bunun için çok fazla konuşmak istemiyorum. Tüm herkese geçmiş olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara, ailelerine Yüce Allah başsağlığı, umarım müthiş bir sabır verir efendim. Merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? İsminiz nedir?
Baran.
Baran. Merhabalar. Sizin efendim?
Devran.
Devran. Evet, neler düşünüyorsunuz? Ülkemiz hakkındaki görüşleriniz nelerdir arkadaşlar? Neler düşünüyorsunuz, neler yapmalıyız? Buyurun, böyle alayım size efendim.
Abi öncelikle düşünecek bir şey kalmadı artık. Yarınımızı düşünemiyoruz. Yani yarın artık ülkede nasıl bir felaketle uyanacağımızı düşünüyoruz. A- Sadece o. Yani gelecek gelecekle ilgili bir beklentimiz de yok artık zaten. Öncelikle şu sigara, artık sigaraya başlamışız. Ben sigara içmezdim. Sporcuydum. Yani dertten sıkıntıdan artık sigara içiyoruz. Yani bilmiyorum artık ya.
Neden Baran? Önümüzde bir felaket yaşadık, önümüzde bir seçim var. Peş peşe, evet ben de katılıyorum. Devlet yoruldu. Devlet hükümetin benim görüşüm arkasını toplamaktan yorulduğunu ben düşünüyorum. Nasıl bunu izah edebilirim? Şöyle diyebilirim. Felaket oluyor, devlet koşuyor ya. Yani halk koşuyor. Darbe oluyor, halk koşuyor, bizler koşuyoruz, devlet koşuyor. Bu hükümet neler yapıyor, nelerdir görüşleriniz, neler düşünüyorsunuz? Siz genç olarak geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Hükümet hiç doymadı. Hala cebini dolduruyor. Çıkmışlar AFAD. Bunca senedir deprem vergileri alıyorlar. Nerede? Sanatçılar çıkmış para topluyor. Neden? Depremzedeler için. Nerede arkadaşım? Hadi bunca zaman her şeyi geçtik. Bütün çaldıklarını çırptıklarını geçtik. E deprem oldu. Bütün dünya koşturuyor. Adam geliyor orada AK Parti milletvekilleri. Abi geliyor, milletin acısı var, ölüleri var. Çocuklar sadece tek başına kalmış gülüyorlar. Ülkede biz, biz varız, çabalıyoruz. Onlar orada ceplerini dolduruyor.
Halk yoruldu diyebilir miyiz?
Abi baksana abi ya. Öldük bittik hani. Baksana pantolonu var. <laughs> Pantolon alamıyoruz.
Bence moda diye öyle giyiyorsun diye düşünüyorum.
Yani o da abi pantolon alamıyoruz.
Siz okuyor musunuz efendim?
Okuyorum abi ben. Okuyorum da işte okuyoruz. <laughs> Verdikleri kadar, izin verdikleri kadar okuyoruz.
E, şu an şu anda üniversiteler yine tatil edildi. Sizce nedir yani e, görüşleriniz bunun üzerine?
Biletimi kesecektim. Hayır dedim şansa böyle dedim, hadi dedim birkaç gün sonra keseyim. Biraz bekleyeyim. Sabah bir kalktım uzaktan eğitim yine. Ay ne saçmalık. Deprem oluyor. Sen eğitime ara veriyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam hadi oradakilere bir ayrıcalık tanırsın ama bütün ülke, bütün ülkenin okullarını sen kapattın. Böyle bir şey olur mu? Her seferinde eğitimden vazgeçiyorlar. O yüzden hala iktidardalar. O yüzden hala baştalar.
Neden?
Abi eğitimsiz insan, zaten akıllı insan sorgular. Bu ülkede sorgulamadıkları için bu halde. Kimse sorgulamıyor. Ya adam adam çıkıyor artık, adam var ya, adam kendinin farkında, saçmaladığının farkında. Yani altmış yaşındaki bir insan artık gitgide çocuklaşıyor biliyorsun abi. Nasıl bir on ikide ergenliğe girersin, e yaşlandıkça da zaten küçülüyorsun. seksen yaşındaki adamı ülkeye emanet etmişler. E gel de gör. Adam da haklı, adam ne yapsın? Yani bizlerde suç, yine bizlerde suç.
Peki önümüzde yeni Peki önümüzde yeni bir seçim var. Neler olur sence? Neler değişir?
Abi çok şey değişir de yani ge- gelen de gideni aratmıyor. Orası da ayrı. Gelen gideni aratmıyor. Ama ülkenin yine birkaç senesi var düzelmesi için. Yani gelecek kişi Atatürk'e örnek alması lazım. Onun gibi sanayi, fabrikaya önem verecek. Yani ülkede saçma sapan işlerle uğraşmayacak. Çalışacak. Bu saatten sonra da halk duysun artık, çalışmayana oy vermesin. Bu kadar.
Peki ne olur bundan sonraki süreçte neler oluşur?
Abi neler oluşur? Önce şu olaylar bir düzelsin. Zaten seçimi de büyük ihtimalle erteler. Erkene çekti, seçimi de erteler. Nasıl okuldan vazgeçer, seçimden de vazgeçer. Nasıl düzelecek? Vallahi abi inşallah bir gitsin de hep beraber görelim ya. Değiş- ama değişim kesin olacak. Yeter ki bir gitsin.
Peki değişim olur mu sizce?
Ya olur da biraz zaman alır işte. Bayağı bir zaman alır. Kasayı boş bıraktı gidiyor. Hani bakalım yargılar nasıl geçecek? Bunun hesabını verecekler mi? İnşallah her şey ortaya çıkar gittikten sonra.
Ya da şöyle diyebiliriz.
Çaldıklarıyla şey olmasın, kalmasınlar. Yani çaldıkları, yaptıkları bütün zulümler ortaya çıksın. Bir ton günahsız insanların vebalini aldılar. Öyle abi, bunlar hepsi ortaya çıksın.
Çıkar mı sizce? Güveniyor musunuz? Eğer iktidar değişirse yeni gelen hükümetler bunu kanun çerçevesinde, anayasa kanun çerçevesinde bunu uygularlar mı? Güveniyor musunuz gele, gelecek olan muhalefet efendim?
Abi muhalefet, yani biz artık yaşlılardan vazgeçiyoruz. Yani artık yaşlı gelmesin başa. Biraz gençler atılsın. Misal şimdi büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu'nu çıkartacaklar. Hani mecbur vereceğiz, onu çıkartırsalar mecbur vereceğiz ki baştaki gitsin ama yani ona da vermek istemiyoruz normalde. O da yaşlı. O da <laughs> başımızı yakacak. Misal Ekrem İmamoğlu'nu çıkarsaydı yine en azından onlardan genç. Dediğim gibi bu ülkede zaten başımıza ne geldiyse yaşlılar yüzünden geldi. Dayı orada az önce dinliyordu. Herhalde diyecekti telefonunu çıkar, boş boş konuşacaktı.
Yani böyle işte abi.
Peki istekleriniz, arzularınız, bir genç olarak dilekleriniz nelerdir yani? Neler yapmalılar sizler için?
Vallahi abi. Gençlerin önünü açsınlar artık. Ben yabancı ülkeye gitmek istemiyorum. Kendi ülkemde yaşamak varken ben niye çıkıp ben şu an kaçmaya çalışıyorum.
Neden?
Hatta şu an birileri varsa gelsin beni kaçırsın abi, götürsün kurtarsın beni buradan. Ama ülkemizde abi dediğim gibi cepte kene yok. Bomboş, ne yapalım yani. <laughs> Parasızız. Şimdi üniversiteyi kapattılar. Ne yapacağız? K Y K kredisi almışız. Onu da kilitlediler. Burs da vermediler. Baba da ölü. Ben de baba da ölü. Bir anne var.
Allah rahmet eylesin.
Bir anne var. Burs vermediler. Gidiyorum bakıyorum. Abi evleri, yatları, katları var. Adamlara burs veriyorlar.
Yani bir e, liyakatsızlık mı var diyelim, öyle mi düşünelim?
Nasıl vereceğiz? Ya işte ceplerini dolduruyorlar. Nereye kadar işte diyorlar ya sen çıksan diyor beş çalarsın. O milyarlar çalabiliyor. Çalıyor. Onca zaman yüz yirmi sekiz milyar dediler. Abi az para mıymış? Bak bütün Türkiye, bütün dünya şu an AFAD'a yardım etti. Bütçe katkı sağladı. En son gördüğüm doksan sekiz milyar toplanmıştı. Bu bir haftada doksan sekiz milyar toplanmıştı. Ki dünya kadar bağış yaptılar ya. Yani millet çıkıyordu. Herkes yani yaptı. Küçükten yani küçük zaten çocukları gördünüz. Kumbaralarını patlatıp para gönderdiler. Herkes yaptı. Yine de yüz yirmi sekiz milyar yapmadı abi. Nerede bu yüz yirmi sekiz milyar?
Yani yüz yirmi sekiz milyar doları unutmadık diyor.
Keş, keşke de o, o sadece o olmuş olsaydı. Yani bilmediklerimiz, kasanın neden boşaldığı bir ton muhabbet var. Şimdi sadece bize dediler ki yüz yirmi sekiz milyar yok. Yani muhalefet, muhalefet desem muhalefet de kendi kafasına göre. Muhalefetin de çabası yok ki. Adam yani adamı öyle bir yapmışlar. Bu da diyorlar peygamber. Ya sen hayır dinden dinden bahsediyorlar abi. Tamam mı? O kadar dindarsın. Sen nasıl peygamber dersin? Çıkmış Kur'an'ı sallıyor. Sen o Kur'an'ı başının üstüne koyacaksın. Ama de ki gelsin bir tanesi desin Tayyip son halifedir. Tayyip son peygamberdir. Ya böyle şey olabilir mi abi? Bunlarla biz nasıl başa çıkacağız? Biz onunla değil de önce bunlarla başa çıkmamız lazım.
Ki bunu halk demeye devam eder mi yani, bu kadar olay yaşıyor?
Diyor abi diyor. Bak çıkmış bazıları şey diyor. Bu deprem bölgesinde diyor. Gelmişler yani hala orada siyaset yapıyorlar. Hala orada ya artık kendi mi ayarlıyor bilmiyorum. Halk bu kadar gerizekalı olamaz. Bence kendileri ayarlıyor. Adam geliyor orada siyaset yapıyor. Tayyip'i savunuyor. Bir şey olabilir mi ya?
Ama herkesin görüşüdür ama bu tabii ki buna, bunun için bir şey söyleyemem ama diğer eleştirileriniz için e, tabii ki bunlar sizin düşünceleriniz.
E abi görüş mörüş o zaman ben mesela yüzde elli oy aldı ya. yüzde elli bence yüzde elli olmaması lazım. Daha fazla olması lazım abi. Ben mesela senin şimdi geldi abi.
Ben bunun çilesini niye çekeyim? Niye çekeyim? Adam orada uslanmıyor. Arsızlar abi. Artık nasıl paralarını doluyor zaten biliyorsun, ayrı ayrı yerlerden bütün AK Parti'ye üye olanlar hep para kazanıyor. Cidden AK Parti'ye üye olan herkes para kazanıyor. Ama bizde
Yani şey diyebilir miyiz yani bu artık bundan sonraki bizim yani devlet yönetimlerimiz parti yönetimleri üzerinde oldu diyebilir miyiz son çıkan sistem üzerinden?
abi önce buradakileri dinle kandırmaktan vazgeçsinler. Yani dini katmasınlar, siyasete dini katmasınlar. Çıkıp orada bize Kur'an-ı Kerim sallamasın. Çok biliyor ya gitse şey yapsalar abi, Tayyip kendi kafasına göre de bağışa gitse bir Kur'an-ı Kerim diye yazsa abi, adamlar Kur'an-ı Kerim'i bırakır. Bu muhabbette Kur'an-ı Kerim'i bırakır giderler onu dinlerler. Onun yazdıklarını okurlar. Bak Kur'an-ı Kerim'i doğru düzgün okumaz da gider onun yazdıklarını okurlar. Derler Tayyip dedi. Aşağı derler Tayyip bir Allah iki bunlar böyle kansız olmuş.
Peki bu düzelir mi yani bu senin gördüğün ya da düzelmesi için sizin için neler oluşmalı? Yani ne gibi gözleminiz var efendim?
Vallahi önce yaşlı, yaşlıların hepsini yok edeceğiz. Yani anca öyle biraz düzelebilir. Yani önceliğimiz yaşlılar. Yaş, yaşlıları kopartırsak gençler kolay. Gençler zaten bıkmış, perperişan. Yaşlıları yok etmemiz lazım abi. <laughs> Muhalefette sadece yaşlılara yönelsin. Tayyip'in yaptığı gibi artık. <laughs>
Ya şöyle söyleyebiliriz, yok etmek gibi doğru bir cümle olmadığını düşünüyorum ben efendim ama
Oyunu yok edelim abi. Oyunu yok edelim.
hayır, hiçbir yerde hiçbir kimsenin oyunu da yok etmek gibi demokrasinin özü e, oy yok etmek değildir. Her muhalefet partisi kimse ya da iktidar muhalefet gitsin e, seçmenine derdini anlatsın, e, seçmen o kararı o versin diye düşünüyorum.
Abi Allah göre beş on yılı var. En fazla beş on yılı var, tamam mı? Benim önümde otuz kırk yıl var. Ben onun için hayatımı niye mahvedeyim ya? Onun oyu yüzünden. Onun oyu yüzünden ben hayatımı mahvediyorum. Benim hayatımı mahvediyorlar. Yazık günah. Üniversite diyorlar. Üniversiteye gittik. Yani zaten doğru düzgün lisede okumadık. Boş beleş geçtik yani. Devlet geçirdi. Sonra dedim çalışayım biraz. Madem geçirdi bu kadar. Çalıştım. Üniversiteyi kazandım. Üniversiteye gittik. Şimdi beni zorla üniversiteden de mezun ediyorlar. Yani bir şeyler öğrenseydin. Bari öyle mezun ol. Hiçbir şey öğrenmeden boş boş işte mezun oluyorsun.
Peki bu en son depremdeki olan bölgelerdeki insanlar soyuldu. Bunun e, sosyal medyadan takip ediyoruz. İşte insanların gasp edildiği, soyuldu işte gibi. Burada bir eksiklik gördünüz mü deprem bölgesinde? Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Sığınmacı olarak gidip tecavüzcüleri, hırsızları da ülkeye alırsan seçmeden hepsini, ne var ne yok toplamış getirmiş. Abi bunun içinde zaten hırsızı da var, tecavüzcüsü de var. E bu Olanlar normal. Yani bunu önceden düşüneceklerdi.
Yani bir organizasyonsuzluk var mıdır?
Efendim abi?
Bir organizasyonsuzluk var mıdır şu günkü hükümetin yaptığında, yaşadığımız süreç içerisinde?
Ben mi getirdim, sen mi getirdin? Muhalefet de karşı çıktı. Bu kadar getirme. İyisi de var, kötüsü de abi ama bütün kötüleri işte bizim ülkemize toplanmış.
Burada şuna açıklık getirirsek çok mutlu olurum. Anladığım kadarıyla sen herhalde bunları getirdi dediklerin Suriyeli vatandaşlarımız. Onların sadece bu olaylara karıştığını düşünerek söylüyorsun. Ama bunu normal şartlarda sadece onlara bağlamamak gerektiğini ben düşünüyorum. Bunu elbette ki emniyet güçlerimiz karar verecektir ama sadece oraya bağlamamak gerektiğini düşünüyorum. Yani bir organizasyonsuzluk burada yok. Atıyorum bugün on ikinci gün. on ikinci günde bugün Muharrem İnce canlı yayında şunu söyledi. Hala da bugün Hatay'da insanların tuvalet yapabilecek bir yerlerinin olmadı ya da kurulu olduğunun, o tesisatın bağlanmadığını söylüyorlar. Yani on ikinci günden bahsediyoruz. Bunun hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Tamam işte baştakiler yapmıyor abi.
Yani hükümet yapmıyor. Şunu söyleyebilir miyiz? Bugün devlet yorgun. Darbe oluyor, halk iniyor. Deprem oluyor, halk iniyor. Burada yorgun değil mi devlet?
Gel.
Abi gel. Gel.
Aynen. Bak dediği gibi vergiyi biz almıyoruz. Versin Tayyip aldığı vergileri bana versin. Beni çıkarsın desin.
Gel abi.
Desin gel yerime hükümete. Tamam mı? Gel desin yerime hükümete. Şeref namus ben ondan daha iyi yapmazsam. Şu ana kadar o enkaz bitmişti. Yani biz olsaydık yok ülke ya ülkede AFAD diyorlar, AFAD geldi geldi tüm dünya şey gönderdi, arama ekibi gönderdi.
seksen ülke, seksen bir ülke.
Sen ne yapıyorsun? Şu an hükümet ne yaptı? Sen bana söyler misin? Hükümet ne yaptı orada? Hükümete bir şey kaldı mı? Kaldı mı? Söyle abi.
Doğru söylüyorsun.
Öyle abi.
Ya ben onu onu söylemek istedim. Organizasyonsuzluk vardı. Devlet, hükümetin yapamadı. Yani benim söylemek istediğim burada devlet bizdik yani. Devlet şu anki şu topluluk. Bizi sadece yönetenler hükümet. Yani devletin başı, bizim başımız.
Yöneten?
Hükümet. Bugün
Yani bizi bizi sadece yönlendiriyor. İstedikleri gibi yönlendiriyorlar. Ülkeyi de yönettikleri yok. Ne yapıyor? Sanki evcilik oynuyorlar. Ülkeyle evcilik oynuyorlar. Bilmiyorum artık abi.
bir an önce diyorsun kurtulmak dileğiyle diyorsun. Arkadaşlar, üniversiteli bir arkadaşımızla röportaj yaptık. O problemlerini, dertlerini söyledi. E, neler istediğini söyledi. Ama kamera arkasında vatandaşlarımız var. Devletimiz bunlar. Ama bu devletin, e, devletimiz nedense hükümete karşı konuşmaktan çekiniyor. Neden çekiniyor bilmiyorum. Sadece kamera önünde bir tane üniversiteli e, yürekli bir arkadaşım sadece eleştirilerini, düşüncelerini söyledi. Ama benim devletim arkada hepsi saklanıyor ve sonra da bize gaz veriyorlar. Diyorlar ki ya lütfen daha yüksek, daha yüksek diyorlar. Evet, daha yüksek konuşacağız ama Siz devlet arkamızda olursa topyekun olacağını düşünüyorum. Burada arkadaşıma çok teşekkür ed- ediyorum, üniversiteli arkadaşıma. Eğer konuşmak isterse devletin içerisindeki arkadaşlardan lütfen öne alabiliriz. Buyursunlar gelsinler.
Abi gözlerde korku var, görmüyor musun?
Eğer
Hep Silivri soğuktur diyor. Baksana gözlere abi.
hepsi Silivri soğuktur diyor. Ben ona katılmıyorum. Bizi devlet olarak, devletin bireyi olarak kendi adıma ben Silivri yazarım. Yatmıştım. Tekrar yatabilirim. Bunda da bir sorun yok. Arkadaşlar bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimi açarsanız beni mutlu edersiniz. Aslında bu videoyu uzatmak istiyordum ama demin söylediğim gibi devlet çok sessiz. Devlet kameranın arkasında inanılmayacak bir şekilde saklanıyor. Eğer bu devlet böyle saklanırsa biz otuz beş binler değil yetmiş binler, yüz binler veririz. Önümüzde İstanbul depremi var arkadaşlar. Ne olur, ne olur devlet susmamalı, devlet konuşmalı. Devlet benim, devlet kaçıyor, hükümetten kaçıyor. Biz e, herhangi bir şekilde hakaret, herhangi bir şekilde farklı bir şey istemiyoruz. Sadece düşüncelerini, düşüncelerini, isteklerini kanun, hukuk çerçevesinde dile getirmesini istiyoruz arkadaşlar. Hepinizi kocaman seviyorum. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Çok yoruldum.